Evet, yeniden Yakın Markaj programında birlikteyiz sevgili izleyenler. Seçimin nabzını, aday tanıtımı ve gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Ve şu anki konuğumuz Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa Milletvekili adayı Sadık Gardiyanoğlu. Sayın Gardiyanoğlu, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Programında konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Nasılsınız diyelim ilk olarak? Ee, standart bir soru olacak ama.
Gayet iyiyim. Halkla buluşmak gayet güzel ama tek bir dezavantajımız var. Meteorolojik koşullardan dolayı kırk beş derece sıcaklar içerisinde halkla buluşmak gerçekten zor ama halkın <clears throat> sevgisini ve hoşgörüsünü gördükten sonra da bu yorgunluk tatlı bir yorgunluğa dönüşüyor.
Onlara gireceğiz. İlk sorumuzu soralım tabii ki ilerleyen dakikalarda. İzleyicilerimiz bize kırk üç otuz beş hattından soru ve görüşlerini e, atabilirler. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen başlayalım. Sadık Gardiyanoğlu kimdir?
Evet, Sadık Gardiyanoğlu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında <clears throat> Lefkoşa'da doğdu. Sırasıyla Şehit Ertuğrul İlkokulu, Şehit Hüseyin Usta Ortaokulu ve en son Türk Lisesi mezunuyum. doksan dokuz yılında Mimarlık Fakültesinden mezun oldum. Ee, bu arada okul yıllarından başlayarak sırasıyla kulüplerde e, Gençlik Gücü Spor Kulübü, Kopspor, Çetinkaya'da on dört yıl boyunca lisanslı voleybolcu olarak aktif spor yaşantısında bulundum. iki bin bir yılından sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Voleybol Federasyonu'na kayıtlı milli hakem olarak görevime devam etmekteyim. bin dokuz yüz doksan bir yılında Milli Olimpiyat Komitesi tarafından yılın sporcusu seçildim. Ee, iki bin on iki yılında bütün hakem kategorilerini kapsayan bir yarışmada yılın hakemi seçildim. bin dokuz yüz doksan dört yılında Lefkoşa Türk Belediyesi'nin tiyatro grubunda sahne almış bir kişiyim. Ee, iki bin dört yılında kendi mimarlık ve inşaat ofisimi, şirketimi kurdum. Hala daha aynı görevde devam etmekteyim.
Evet, kontrol aynı zamanda Lefkoşa Türk Belediyesi tiyatro grubunda da sahne aldınız.
Bu, evet, bu arada da e, Lef, e, Ulusal Birlik Partisi Lefkoşa ilçesinde de dört dönemdir yönetim kurulu üyeliği yapıyorum.
Onu da kültür sanatları da geçmeyelim. E, o yüzden onu eklemek istedim.
Tabii ki. Tamam.
Bizde olan e, kısa C V'yi de kontrol ettikten sonra yabancı dilde biliyorsunuz.
İngilizce biliyorum.
Evet, eli
İyi derecede İngilizcem var.
yabancı dil şart her zaman olduğu gibi.
Kesinlikle şart. Bir dil, bir insandır prensibiyle gayet iyi bir şekilde e, tüm diyaloglarımızı kurabiliyoruz.
Peki neden aday oldunuz?
Şimdi <clears throat> ilk önce kuşaklardır biz bu adada yaşıyoruz. Ben kendim hep bildim bileli, ortaokul çağından beridir. Her zaman çalışırım, her, her zaman bir şeyler ürettiğimi ve her zaman çevreme yardım ettiğimi bilirim. Benim en büyük değer verdiğim her zaman aile yapısıdır.
Bazı sorumlulukların, bazı bilinçlerin aileden nesile aktarıldığına inanan bir kişiyim. Örnek olarak vermek gerekirse rahmetlik babam Metin Gardiyanoğlu. Yıllarca Devlet Emlak Malzeme Dairesi'nde memur olarak çalıştı. Ben küçük yaşlardan ta ki babam emekli olana kadar e, çiftçilere, köylülere, hayvancılara tarla icarlarında beraber bulunduk. Yıllarca çiftçinin, köylünün sıkıntılarını rahmetli babam aktarırken köylüler ben dinleyerek büyüdüm. İkincisi annem Emine Gardiyanoğlu. otuz yılı aşkın bir e, emekli öğretmendir kendisi. Bu otuz yıl içerisinde on binlerce öğrenci yetiştirmiş bir kişi. Gün geldi onlara öğretmenlik yapmış, gün geldi onlara annelik yapmış bir kişidir. En önemlisi e, benim mimarlığımın ve müteahhitliğimin vermiş olduğu proje üretme yeteneğim ve yıllardır sektörlerin içinde bulunmam ve o sektörlerin sıkıntılarını on dört yıl boyunca kendi haneme yazmam, içime işlemem ve çözüm yollarını bulmam benim bu yolda en büyük bir yolum olmuştur. Ben her zaman şunu söylerim. Dönemin artık değiştiğini söylerim. Sen ben döneminin değil, artık bir olma dönemi olduğunu söyleyen bir kişiyim ve ben bunu kalbime yazdım. Bunu halkıma aktarmak, yıllardır uygulanan son kırk yıldır ben kimseye ayırmıyorum. Bir sepetin içine herkesi koyuyorum. Gerekirse kendim de bu sepetin içinde, eğer zamanında bir yanlışlarımız varsa bu sepete biz de girmeye hazırız. kırk yıldır çamur atarak, iftira atarak, leke atarak gelinen bu durum artık son bulmalıdır düşüncesiyle halkımızın yirmi dokuz Temmuz'dan itibaren neye uyanacağını, nasıl bir yeni Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bulacağının programını önlerine sunarak ve bu en önemlisi bu programı sunma yeteneğinin artık bizlerde de var olduğunu bildiğimiz ve kendimize güvendiğimiz için biz bu yola çıktık. Ve karşınızda şu an, şu an milletvekili olarak değil, milletin vekili adayı olarak ben burada karşınızdayım.
Peki Ulusal Birlik Partisi'ni seçme gerekçeleriniz arasında neler var? Neden Ulusal Birlik Partisi?
Şimdi e, bildiğiniz gibi demokratik ülkelerde sorunların çözüm şekli siyasettir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük ve en köklü siyasi partisi Ulusal Birlik Partisi'dir. Ulusal Birlik Partisi kendi içerisinde kurumsallaşmış, örgütleri olan, çalışma grupları olan, en önemlisi gençlik kolları ve kadın kollarıyla aktif proje üretebilen bir siyasi partidir. Eğer sorunlarınızı bir kitleyle beraber yola çıkıp çözmeye çalışırsanız çok büyük oranda veya yüzde yüz oranda çözüme ulaşma şansınız vardır. Bir de unutulmamalıdır ki Ulusal Birlik Partisi biraz önce söylediğim gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni kuran bir siyasi partidir. Ulusal Birlik Partisi bu ülkede on binlerce projeye imza atmış bir siyasi partidir. En önemlisi kadrolarıyla, geçmiş dönemdeki yöneticileriyle bir çok ciddi bir şekilde bir bilgi birikimi vardır. Biz gençler Tecrübelerin bilgilerini, gençliğin enerjisini halkın hizmetine sunmak için Ulusal Birliği tercih ettik. Artı Ulusal Birlik'te de Gençlik Kolları üyeliği, Gençlik Kolları Başkanlığı ve biraz önce de söylediğim gibi dört dönemdir de e, İlçe Yönetim Kurulu üyesi olmam hasebiyle de bütün kurumlarıyla da birebir çalışmaktayız. Bir ikincisi de yine Ulusal Birlik'le ilgili. En son halkta bir kanı vardı işte Ulusal Birlik gençleşmeye çok açık bir parti değil diye bir e, bazı muhalif grupların söylemleri var. Ben şunu da şu örnekle vermek isterim. iki bin dört yılında ben Lefkoşa İlçesi'nin seçimlerini kazanıp yönetime girdiğimde iki genç arkadaşımla beraber girmiştim ben yönetime. Lefkoşa İlçesi'nin yaş ortalaması elli sekizdi.
iki bin dört.
iki bin dörtte. Şu anda yılı iki bin on üç, Lefkoşa İlçesi'nin yaş ortalaması kırk iki. Yani bu da Ulusal Birliği'nin artık ee, ne kadar gençleştiğini, ne kadar gençliğe değer verdiğini ve gençlerin fikir ve görüşlerini ne kadar kullandığının bir ispatı olduğunu düşünmekteyim.
Davana sahip çık dedi Ulusal Birlik Partisi.
Kesinlikle.
Dava, hangi dava ya da hangi davalara?
Dava birçok kesim, herkes kendi bakış açısıyla davaya e, yorumladı. E, davanın en büyük özelliği Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütünlüğüne, hayrına ve gelecek kuşaklara aktarma davasıdır. Ulusal Birlik Parti'nin diğer partilerle herhangi bir alıp vereceği yoktur. Ulusal Birliğin çizgisi bellidir. Yıllarca Ulusal Birlik Partisi'nden gidenler olmuştur. Gidenlerin yüzde doksan beşi de geri gelmiştir. Ulusal Birliğin tek bir amacı vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Türkiye Cumhuriyeti'nin anavatanımızın garantörlüğü altında anavatanımızın yardımlarıyla gelecek kuşaklara aktarmadır. Bizim de davamız budur.
O zaman şunu soralım. Ee, halk, az önce halkı bahsettik programımızın başında.
Evet.
Tabii ki ziyaretleriniz söz konusu. Artık köylere gidiyorsunuz. Dün de bir ziyaretiniz vardı. Halk ne tepki veriyor size, özellikle yeni e, adaylara? Ne istiyor, ne talep ediyor? E, gerçekten e, var mı o sandığa tepki, var mı insanda sandığa gitmeme konusunda?
Şimdi ilk önce bizim adaylığımız açıklandığında üç hafta önce <coughs> ve bu ziyaretlere başladığımızda halkın bir bilgi kirliliğinden dolayı bir miktar bir tepkisi vardı. Ama unutulmamalıdır ki diğer erken seçimlerle bu erken seçimin arasındaki en büyük fark şudur. Daha önceki dönemlerdeki erken seçimleri halk talep etmişti. Örneğin iki bin dokuzdaki erken seçimi halk ve sivil toplum örgütlerinin baskısıyla o dönemin hükümeti erken seçime gitmek zorunda kalmıştı. Ama yıl iki bin on üçteki erken seçimde bu konuda halkın herhangi bir erken seçime gidin e, talebi olmamıştı. Ulusal Birlik Partisi'nin kendi içerisindeki bazı gelişen olaylardan kaynaklanan ve meclisteki aritmetiğin değiştiğinden dolayı erken seçim gitme kararı alınmıştır. En büyük fark budur. Halkla ilgili de anlattığımızda bu projelerle ilgili iki bin dokuzda iktidara geldik. Gerçekten bir sıkıntılı süreçte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin direksiyonunu elimize aldık.
Bu siyasette proje ilk önce tohum ekersiniz, sularsınız, bakımını yaparsınız ve sonra da ürünlerini toplarsınız. Sistem budur. Ve unutmayın ki erken seçime gitmeden önce veya bizim bu kurultay süreçleri olmadan önce e, Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız ve ilgili bakanlar her zaman şu açıklamayı yaptı. Biz ürünlerimizi iki bin on üçün Haziran'dan itibaren toplamaya başlayacağız. Ürünlerimiz nelerdir? Devam eden projeleri tek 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 partili yetkili organlar, bakanlar veya başbakanımız bunları defalarca halka açıkladı. Ama halka gittiğimizde halkın tek istediği şu var. Biraz ilgi, biraz hatırını sorma veya bir kahvesini içme. Hükümet yönetiyoruz, program yoğundur, zaman darlığımız vardır ama unutmayın ki bir kahvenin de bir kıl hatırı vardır. Küçük toplumlarda yaşamanın verdiği bir unsurdur bu. Halkımız ciddi bir anlamda hatırını sorulmasını istiyor. Ve her kapıyı çaldığımızda ilk önce ufak tefek tepkilerle karşılaşıyorduk. Ama şu anda yok. Şu anda bakıldığında bütün evlerde hemen hemen Ulusal Birlik bayrakları asılmıştır. Ve köylere broşür dağıtımına gittiğimizde, sokağa çıktığımızda halk bizi artık kapıda karşılıyor. Özellikle son iki buçuk haftadır çok ciddi bir şekilde pozitif enerjilerini bize halk yansıtıyor. En önemlisi de biz yeni adaylara çok ciddi bir ilgi var. Ve diyorlar ki artık ümidimiz gençlerdir. İnşallah gençler yönetimlerde söz sahibi olursunuz. Çünkü artık dünyada değişmiştir. Dünya internetin, telekomünikasyonun ve birçok teknolojinin en hızlı olduğu dönemdeyiz. Ve bunlara ayak uydurarak Kuzey Kıbrıs'ı da daha iyi bir noktaya taşıyacağımızı halk bizde gördüğü için bu konuda da ciddi bir desteğimiz var.
Farklı görüşlerle sahip, tabii ki siyasi görüşleri sahip vatandaşların tepkisi ne oluyor?
Tabii ki.
O partizanlık var mı yoksa gene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti misafirperverliğini yansıtıyor mu sizlere de gittiğiniz zaman?
Şimdi akşam Alayköy'deydik. Ee, muhalif bir partinin bayrağı olan bir eve ben kapıyı çalarak içeriye girdim. İlk şaşırdı. Elimde Ulusal Birlik Partisi'nin programı ve broşürü. İlk tereddüt etti. Acaba beni evden dışarıya mı buyur etsin ve içeri mi buyur etsin diye böyle iki sene kadar düşündü. Yüzünden o ifadeyi ben anladım. İnsanlarımız bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin halkının yüzde doksan dokuz nokta dokuzu okumayı, yazmayı bilen bir kesimdir. Ve kimin ne olduğunu çok iyi bilen bir kesimdir. Özellikle e, biliyorsunuz geçen hafta dört beş gün maaşların bir gecikmesi oldu. Ve şu andaki üçlü koalisyonu kuran hükümetlerin de bir söylemi olmuştu. Biz bu ekonomik paketi kabul etmeyeceğiz diye. Ama ne oldu? Bu ekonomik paketi Türkiye'de bir de üstüne üstlük bir de güven mektubu vererek kabul ettiler ve maaşlar ödendi. Bu sefer ne oldu? Bu üç partinin tabanının, şey idare tabanının diyeyim yani üst kademenin yıllarca söylediği bir şey vardı. Ona ters düştüler. Kendi tabanları dahi bunları görerek adam beni evine buyur etti, kahvesini içti.
Ve dedi ki evet bu gençlik madem burada var dedi. Ben dedi tekrar dedi yirmi sekiz Temmuz'daki dedi tercihimi bir kere daha düşüneceğim dedi. Çünkü halk artık analiz edebilen bir halk. Bugün Kuzey Kıbrıs'ta birçok özel televizyon var. Birçok gazete var. İnternet siteleri var.
Sosyal paylaşım siteleri var özellikle.
Bunların sosyal paylaşım siteleri var. Özellikle bunları halk ciddi anlamda takip ediyor. Örneğin akşam <clears throat> yanımdaki yetmiş iki yaşındaki Ahmet Bey, Alak Örgütü'ndeki, baktım elinde tabii reklama girecek ama iPhone'uyla Face'i takip ediyor. Çok hoşuma gitti. Sadık Bey dedi, seni yazıyorum dedi, arkadaş olarak ekleyin. Yani bu derece sohbetlere giriyoruz insanlarla artık.
O zaman halk yavaş yavaş bilinçlenmeye başladı sanıyorum.
Ciddi anlamda başladı. Yani ilk önce bu sekiz kişinin bizden ayrıldığı partide bir çok kısa bir sürede olsa bir e, moral bozukluğu demeyeyim de soru işaretleri oluştu. Ve Sayın Genel Başkan dedi ki biz seçime gidiyoruz. Topladı bütün ilçeleri, bütün yetkili organları ve Ulusal Birlik bir slogan çıkmış, küllerinden yeniden doğuyor diye. Her zaman şuna dikkat edin. Ulusal Birlik tabanı ve Ulusal Birlik sempatizanları ne zaman Ulusal Birlik Partisi'ne dışarıdan herhangi bir saldırı geldiğinde veya bir yıpratma politikası geldiğinde olaylar ne olursa olsun tek yumruk olur. Bunu biz yıllardır yaşadık. Ve özellikle tabii ki her parti bildiğiniz gibi kendi içerisinde basına vermemek kaydıyla bir anket yaptırır. Bu hafta neredeydik? Geçen haftaki durumumuzda bu hafta arasında neler değişti? Bölgesel bazda nerelerde eksikliklerimiz var? Nerelerde iyiyiz? Bu programla yapmak için tabii ki tarafsız şirketlerin anketlerine de ihtiyacımız var. Bu anketler bize gelmeye başladı. Bu anketler genel merkeze gelmeye başladı. Ve ona göre ilçedeki planlar, programlar, sloganlarımızla ilgili halkın nabzına göre de değişiklikler başladı. Ve şu andaki anketlerde gördüğünüz gibi yüzümde tebessümlü. Çünkü biraz önce de bunun toplantısındaydık, özel bir toplantısındaydık. Ee, şu anda Ulusal Birlik birinci parti. En büyük olay bu dönemde halk erken seçim istemedi. Bazı olumsuzluklar da çok fazla açmak istemiyorum bunu çerçeve. Çünkü halk çok yakından takip etti. sekiz aydır kurultayımız canlı yayınlarda, basınlarda, görsel ve yazılı basınlarda tam yer aldı.
Meclis var. Son dönemde mecliste son bir yılda yaşananlar var. Nisap sorunu var. Rüşvet konusu, daha birçok şey var.
Şimdi örneğin
Onlar da var. Halk hep bunları çok iyi görüyor.
halk bunları görüyor. Ee, örneğin muhalefet, Ulusal Birlik iktidardayken muhalefet nisabı özellikle sağlamadı. Meclis oturumlarını açtırtmıyordu. Biz ana muhalefet partisi konumuna geçtik. Dört toplantı yaptı meclis. Üçlü partinin iktidarı döneminde, yani e, hükümeti döneminde, iktidar değil hükümeti döneminde ikisinde nisabı sağlayamadılar.
Şu anda. Örneğin son biliyorsunuz meclis nisabı to- toplayamadan yaz tatiline girdi. Ondan sonra bakıldığında e, bir hafta içerisinde halkın yüzü gülüyor dedi. Ben dışarıya çıktım. Bizi gören halkın yüzü gülüyor. Çünkü Ulusal Birlik döneminde çiftçimiz, hayvancımız ödemelerini alıyordu. Teşviklerini alıyordu. Kamu görevlimiz, emeklimiz maaşlarını alabiliyordu. Ve en önemlisi şudur. Yeni gelen hükümet ne dedi? Şeffaf politika güdeceğim dedi. Her şeyi dedi masaya yatıracağım dedi. Her şeyi açıklayacağım dedi. Şu anda herkes dört bir elde, şu anda devlet dairelerinde dosya karıştırıyorlar. Olur da Ulusal Birlik Partisi'nin bir açığını bulabilir miyiz diye. Siz Ulusal Birlik Partisi'nin açığını arayacağınıza bu halka bir hizmet için öneri projeler hazırlasanız çok daha iyi olacak. Çünkü halk kimin ne yaptığını çok iyi biliyor. Örneğin e, Sayın Başbakan bir açıklaması oldu. Geldim kasayı boş buldum diye. Artık bu söylemleri bırakalım. Gerçekleri masaya yatıralım. kırk yıldır zaten bunları buluyoruz. Her gelen işte kasayı boş buluyorum. Bir ay, bir ay önce maaşları ödendi. Herkesin teşvikleri ödendi. Herkesin emeklileri ödendi. Ne oldu bu yirmi günde de kasa boşaldı? Çıkın ve tabanınızı açıklayın. Biz size seçime giderken dedik ki Türkiye'nin protokollerini tanımayacağız, kendimize göre protokol yapacağız dediniz. Ondan sonra gittiniz protokolün katmerlisini kabul ettiniz. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu diye de halk sorar. Bu halk bunu, bu halkın ağzı. Yani akşamki girdim Alayköy'deki Ahmet Dayı'nın C T P bayrağı altında da ismini söyleyeyim yani muhalif partinin bayrağı altındaki kişi de bunu söylemeye başladı. Biz buna inanarak yola çıktık dedi ama bunlar da Ulusal Birliği'nin üstüne çıkmışlar dedi. İkincisi, her zaman bu ülkede muhalefet yapmak için muhalefet yapılmaz. Bazı yasalar var. Örneğin akaryakıtla ilgili. Ulusal Birlik döneminde döviz kurlarının artışına bağlı olarak akaryakıtlarda bir zam oldu mu? Evet oldu. Biz halkımıza zam yapmak istemedik. Hayır, öyle bir e, isteğimiz yoktu. Ama biz de akaryakıt e, temin eden bir ülke olmadığımız için, dışarıya bağlı, bağımlı olduğumuz için döviz kurlarına göre alıyoruz. Şu anda on beş gün önce gelen hükümet iki kere akaryakıta zam geldi. Peki niye akaryakıta zam yaptınız? Siz üç buçuk yıl boyunca Ulusal Birlik Hükümeti'ne akaryakıta zam yaptınız diye eleştirdiniz. Niye siz iki kere zam yaptınız? Bugün de <clears throat> Sayın Başbakan'ın bir açıklaması var. İşte yasadaki döviz yasaya bağlı olarak döviz kurlarındaki artıştan dolayı zam yaptık diye. O zaman insanlara bunu görüyor. Halk bunu görüyor. O zaman siz niye zam yaptınız diye halk da size bir soru sorar.
Evet, zaten e, az önce Ekonomi Bakanlığı'nın açıklaması var şu anda internet sitelerinde. Tabii ki döviz, dövizlere yaşanan e, artış ve artışlardan dolayı e, ve borsa maliyetlerine göre baz alınarak hesaplamalar olduğu için bu artış gerçekleşmiştir denildi Ekonomi Bakanlığı tarafından.
Döviz kurlarına bağlı olarak hı hı. Kesinlikle. E biz de farklı bir açıklama yapmıyorduk ki hükümetimiz döneminde. Yine döviz kurlarına bağlı olarak, çünkü yasada bu vardır. Ve doğal olarak dışarıya da bağımlı olduğumuz için bunları bu şekilde istemeyerek de olsa maalesef maliyetlere yansıtmak zorunda kalıyorduk.
Ee, tabii ki sendikaların da biraz daha böyle az açıklama yaptığını gözlemledim ben şahsen. <clears throat> Özellikle asgari ücret olsun veya X konu Y konu olsun diye bir konular var. Sendikalar da biraz sessiz aslında. Siz ne söylemek istersiniz buradan?
Şimdi birçok sendika üyesi arkadaşlarımız var. Sendikanın, sendik, birçok sendikanın hepsini aynı kefeye koymak istemiyorum çünkü içerisinde birçok sendika değerli bir sendika.
Bazı o zaman değilim, düzeltelim.
Bazı olarak ayırayım ben ki e, lafım genele olmasın. Bazı sendikaların yönetim kurulu üyelerinin veya başkanlarının iki bin dokuzda veya iki bin dörtteki yapılan seçimlerde hangi siyasi partiden aday oldukları bellidir. Ve şu andaki bu aday oldukları zamandaki partiler şu anda üçlü koalisyonlu bir hükümetin ortaklarıdır. Ee, bu birçok bazı sendika üyelerinin, özellikle en çok bağıran sendika üyelerinin e, Ulusal Birlik Partisi ile uzaktan ve yakından çok bir bağlılıkları yoktu. Doğaldır bu dönemde ses çıkarmamaları gayet doğaldır. Çünkü kendi partileri hükümettedir. Kendi partilerini yıpratmama babında kendi üyelerinin haklarından vazgeçme uğruna diyeyim artık ben, sessiz kalmaktadırlar. Ama biz ilgili sendikaların üye, yani normal üyeleriyle konuştuğumuzda sendikalarına gayet tepkilidirler. Bu gerek bizim hükümette, gerek şimdiki bu dönemde de, e, bir önceki dönemde de sendika üyeleri gayet mutluydu. Çünkü sendika başkanlarının bazıları bağırıyordu. İşte hükümet asgari ücret arttırılmalıdır, şartlar düzeltilmelidir diye. Ama şu anda kimsenin sesi çıkmıyor. Madem halkın yüzü gülecekti.
Kıtams'tan bir açıklama geldi. Asgari ücret açlık sınırının, sınırının altına düştü diye. İlk açıklamayı yapan Kıtams oldu Sayın Kaptan. İmzalı bir açıklama.
Hı hı. İnşallah bunu da e, bu yirmi sekiz Temmuz sürecine kadar ki olan hükümetle, ki kendi yakın oldukları hükümetlerdir bunlar. İnşallah asgari ücrete bir zam yaparlar ve bu halkımızın da madem biz yüzlerini güldüremedik iddialarına göre ve kendileri yönetime geliyor, üç gün sonra halkın yüzü gülmeye başladı. O zaman e, şartlarını kontrol ederek inşallah asgari ücreti arttırırlar. Halkımız da o zaman e, yüzleri daha da gülmeye devam eder diye düşünüyorum ben.
Bugüne dönecek olursak Ulusal Birlik Partisi seçim bildirgesini açıkladı.
Doğru.
Yeniden göreve devam rotası başlığı altına e, bugün tanıttı. Basında tabii ki dinledik. İrsen Küçük'ün Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı'nın önemli açıklamaları da vardı.
Vardı, doğrudur.
Son seçimim dedi milletvekili olarak.
Doğrudur. Sayın İrsen Küçük bunu hatırlarsanız kurultay sürecinde de söyledi. Ee, ilk turda e, ilk söze başlarken bu benim son kurultayımdır dedi. İzin verin dedi bana. Yaptığım işlere, başlattığım projeleri bitireyim dedi. Özellikle İrsen Bey'in Tarım Bakanlığı döneminde de Türkiye'den su projesi ciddi bir yol kat etmişti. Ee, zaten bu böyle büyük projeler bu Ulusal Birlik hükümetlerinin kısmetidir. Ee, İrsen Bey bunu kurultayda da söylemişti. Benim son dönemimdir. Yaptığım projeleri tamamlamak isterim diye. Bugün de yine Sayın Genel Başkan aynı şeyi yineledi. Bu benim son seçimimdir dedi. E, salonda biraz hüzün hakim oldu, açık söyleyeyim ben size. E, ama Sayın,
Ne mesaj çıkarmamız gerekiyor bundan ee, sizce?
tabii ki her siyasinin e, gelecekle ilgili kendine göre bazı plan ve projeleri vardır. E, tabii ki bunu Sayın Genel Başkan içinde saklamaktadır. Tabii birçok yorumlar yapılmaktadır. E, acaba torun hasretiyle mi tutuşuyor? Acaba Cumhurbaşkanlığı yolunda mı yürüyor? E, veya partinin e, bir abisi olarak gençlere yol gösterici bir pozisyonda mı oturacak diye sahne arkasında gençlere işte yol gösterici bilgi birikimini aktaracak mı diye farklı yorumlar, farklı espriler yapıldı.
Sahne arkasına mı geçiyor yoksa?
Tabii ki e, bu karar tamamıyla Sayın Genel Başkan'ın e, kontrol altındadır. Onun alacağı karara tabii ki herkes e, saygılıdır. Ama dediğim gibi yani bugün açıkladığında son dönemimdir diye böyle bir yanına sağıma soluma bir baktığımda biraz hüzün hakim oldu. Çünkü İrsen Bey gerçekten ateşten bir gömlek giyerek bu yola çıktı. Ee, birçok ciddi sıkıntıları göğüsledi. Bazı projeleri tamamlayabildik. Bazı projelerin tamamlanma aşamasında bu herkesin malum bildiği olaylar gerçekleşti. Tabii ki biz Sayın Genel Başkan'ın aldığı her kararda kendisine saygılıyız.
Programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Ee, şunu sormak istiyorum size. Vatandaşa bir çağrı isteyeceğim size. Ondan sonra tabii ki siyasi partilerin tabanına ve tavanına, tavanına neler söylemek istersiniz erken seçimle ilgili?
Şimdi ben her iki sorunuzu birleştirerek cevap vermek isterim. Çünkü sonuçta partinin tabanında tavanda yine vatandaşlardan, bizlerden, kişilerden oluşan kişi. İlk önce artık kızgınlık, kızgınlıkları, küskünlükleri herkesin, bütün kesimin, bütün parti mensuplarının, bütün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının bırakması gerekir. Dönem, tekrar yineliyorum, dönem sen, ben dönemi değil artık. Dönem biz dönemidir, dönem tek olma dönemidir. Eğer biz <clears throat> ayakları üzerinde durabilen bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti istiyorsak, herkes bu taşın altına elini koymak zorundadır. Herkes bilgi birikimini masanın üstüne çıkarıp şeffaf bir şekilde halkın hizmetine, bütününe ve hayrına sunmak zorundadır. Partilerin tabanlarında, bütün siyasi partiler için konuşuyorum, kucaklayıcı olmalıdırlar. Kravatının rengi ne olursa olsun, arabasındaki kurdelanın rengi ne olursa olsun, unutulmamalıdır ki bu kişilerle biz kök bağımız vardır. Hepimiz bu ülkenin evladıyız. Hepimiz bu ülkenin insanıyız. Herkese kucak açabilenler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ileriye taşıyacaktır diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Ee, kolay gelsin. İyi çalışmalar size.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Memnun oldum.
Çok sağ olun.
Ee, bol şanslar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet sayın izleyiciler, Yakın Markaj programı ikinci bölümünü tamamladı. Ee, sırada reklamlarımız var. Reklamların ardından e, kısa haberler, haberler sonrasında yine reklamlar ve tekrardan Yakın Markaj kaldığı yerden devam edecek. Ee, sıradaki konuğumuz da bir kadın vekil adayı olacak.